Rabbim bizi Habibinden ayırmasın. Rızasına muvafık hayat, asaletimizi, ar, namus, edep, vakar, izzetimizi korumaya muvaffak eylesin. Her hafta yalvardığım bir şey. Din oynamaya gelmez, namus oynamaya gelmez. Adamın gözü önünde kendi evladı. Nereye gidiyorsun? Ben erkek arkadaşımla gezeceğim. İyi git. Ya sende hiçbir duygu kalmadı mı ya? Kızım sen evleneceksin. Evleneceğin kişiye has kal. Senin çocukların olacak. Ben dede olacağım. Çocuklar kimden olduğu belli olsun. Şimdi bugün buna takıldın. Anlaşamadık. Ona takıldın. Anlaşamadık. O ona da. Torunun kimden oldu ya? Bu nasıl bir anlamazsın. Bu medeniyet, çağdaşlık. Dünyaya bitişirsin, o zaman anlarsın. Din oynamaya gelmez. Namus oynamaya gelmez. Bazı meseleleri net konuşmak lazım. Bu bir askere benzer. Komutanım ben vatanımı seviyorum ama Ermenistan'a gideceğim. Oradan ülkeme kurşun sıkacağım. Askeri vazifemi böyle yapacağım. Anlaşılır bir şey söylüyorum. Buna asker denir mi? Ne denir buna? Hain denir. Sen de şimdi Allah'ım seni seviyorum. Bütün istediğimi yapacağım. Ar namus vasıflarımı kaybedeceğim. Ne oluyor bu Allah aşkına? Bu nasıl bir meseledir? Hemen cümleler kuruluyor. Kurabilirsin arkadaşım. Hürsün, istediğini yap. Muhatabın Allah. Ben değilim senin muhatabın. Ama bu yaptığın yanlış. Ölünceye kadar herkes istediğini yapabilir. Kimse bana itiraz etmesin. Özgürsün arkadaşım. Özgürlük var. Sınırsız özgürlük var. Bu millete günah yetmiyorsa ilan ediyorum. Günah projesi çizsinler. Gündüz yetmiyorsa sabaha kadar günah işlesinse. İstediğin kadar günahı işle. Ölünceye kadar. Yap arkadaşım. Işıklar içerisinde uyutmazlar seni. Öyle yalan cümlelerle bir yere gidemezsin. Kendine acı ya. Kendine acı. Kendine. Hiç mi kendine insaf etmiyorsun? Kur'an-ı Kerim'de benim etkilendiğim bir ayet ve mâ zalemnâhum. Kullarım siz kötülük yapamazsınız. Velakin kâne enfusehum yazlımın tatlı canınıza yaparsınız diyor. Zannediyor ki ben hocaya itiraz ediyorum. Böyle itiraz ediyorum. Benim özgürlüğüm var. Efendim fikir özgürlüğüm var. Var. Yok mu dedik sana? Dünya çöplüğünde ötersin ama ondan sonra ne olacak? Allah kendimize acımaya muvaffak eylesin. Net cümle kullanıyorum. Allah kendimize insaf etmeye muvaffak eylesin.